Millet, ben Oyuncu Bey. Bugün sizlerle birlikte Chrome'den nasıl fotoğraf indirilir size onu göstereceğim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ben Eyfel Kulesi yazıyorum. Bakın. Eyfel Kulesi değil mi? Fransa'da, Fransa'nın başkenti Paris. Bakın şunun fotoğrafı böyle bakın. Şöyle basılı tutun. Bağlantıyı indirin diyor. Dosya indiriliyor diyor gördüğünüz gibi. Bakın. Böyle değil herhalde, bir dakika. Şuradan. Heh. Neden olmadı arkadaşlar? Olmuyor. Heh. Resmi indire basıyorsunuz. Bakın resmi indire basıyorsunuz. İndiriliyor. Bakın. I M G diyor. Sonra gal- galeriye gidiyorsunuz. Arkadaşlar fotoğraf yerine girdiğinizde bu galeri şeyi gözükecek. Gördüğünüz gibi burada Fransa'nın başkenti Paris var. Eyfel Kulesi. Arkadaşlar lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün size Chrome'de nasıl fotoğraf indirilir size onu gösterdim. Onun için bu videoyu beş yüz bin like bekliyorum. Hoşça kalın.